Hepinize merhaba arkadaşlar, ben RYCON. Geçenki öğretici videomuzdan sonra şimdi daha detaylı olarak bölümlere yavaş yavaş gireceğimizi söylemiştim. Hepsini o videoda anlatamayacağımı, çünkü çok uzun olacağını söylemiştim. Bu seferki kısmımız ekipman kısmı olacak. Zaten en yoğun şeyi barındıran da kısım bu. Diğerleri çok daha hafif konular. Ekipmandan başlıyorum. Öncelikle ekipman sayfamıza geldiğimizde bizi burası karşılayacak. Arkadaşlar, girdiğimiz zaman burada sizde esas güçlendirme ve ince ayar zaten açık olmayacaktır eğer yeni bir oyuncuysanız. Bunları arkadaşlar hepsini artı 60 yaptıktan sonra esas güçlendirmelere başlıyoruz. Çünkü buradan size bir adet başına 668 derece gelecek ve hani bunların hepsinin kendine özel verdiği şeyler var. Mesela maske yanmaktır, kafa, gövde, bacak zırhları gibi. Hani bunlar azımsanacak seviyede olan bir güçlendirme değil. Burayı artık bitirdikten sonra sizde esas güçlendirmeler açılacak zaten. Yani bir tanesini artı 60 yapınca da açılıyor, açılmıyor değil ama siz yine de esas güçlendirmeye direkt atlamayın. Önceliğiniz normal güçlendirmeyi maksimuma çekmek olsun. Sonra esas güçlendirme sayfanız açıldığı zaman, tamam ben bir hata yaptım ama siz bu hataya düşmeyin, yapmayın yani. Ben bunu 2 ince ayar çektim. Ama siz yapmayın. Buna da hatta başlıyordum. Sonra kendimi durdurabildim. Yavaş yavaş işte buna vermeye başladım. Siz de yavaş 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 bu şekilde hepsini artı 15 yapın. İkisini. Ondan sonra 15. seviyeye getirdikten sonra bunların ince ayarlarını yapmaya çalışın. Ve getirebiliyorsanız burada mor nitelikler getirin. Sizin oynayışınıza göre değişir ne getireceğiniz. Yani cancıysanız yetenek kuvveti getirtmeye çalışın. Ya da tank oynuyorsanız daha çok ölmeyeyim yatmayayım diyorsanız zırh getirebilirsiniz buraya. Kafa, göğüs, bacak artık ne getireceksiniz. Bu kısmı da bu şekilde halledeceksiniz. Yavaş yavaş buraları oturtacaksınız. Ondan sonra kafanız rahatlayacak biraz daha arkadaşlar. Bu kısmı yaptığımız için artık diğer kısma geçiyorum. Arkadaşlar bu kısım sizin aksesuar kısmınız. Size buradan da güzel bir derece geliyor. Yani bunu da azımsamayın. Hiç şunlara girmeyin.
Zaten çok fazla da bir şey vermez. Boşu boşuna malzemelerinizi israf edersiniz. Önceliğiniz şu an dediğim gibi bu kısımda şu şekilde yapın. Set bonusunu almak için öncelikle ağır silahınızı fullleyebilirsiniz önce. Önce ağır silahınızı bir yapın böyle. Bir setini yükseltin. İşte seviye 2 sete geçsin. Sonra gelin bunu seviye 2 sete çıkartın. Bunu 3 yapın. Sonra bunu 3 yapın. Bunu 4 yapın. Sonra bunu 4 yapın. Bu şekilde gidin. En sonda eşitleyin. Burada da aynı mantık var. Burada da hepsini böyle eşit gitmeye çalışın. Çünkü burada da set denen bir bonusumuz var. Bunlar bize ekstra olarak geliyor. Yani bu da az vermeyecek size. Yani buradan da 30-40 birden derece atlayacaksınız ki 30-40 derece zaten atlamak büyük bir nimet. Şurada bastığınız zaman 2-2-1-1 derece atlıyorsunuz. Burada bastığınız zaman hani set bonusunu alırken 30-40 olacak. Öyle düşünebilirsiniz. Arkadaşlar 3. kısım cilalama. Burası herkesi çok öne geçiren bir kısım. Hasarınızdan tutun dayanıklılığınıza kadar, yani hayatta kalabilme kapasitenize kadar her şeyi burası çok yükseltiyor. Yani direkt yüzde olarak yükseltiyor burası çünkü. Mesela temel hasar, normal silahın hasarı işte kaç diyelim şu an? Hasarımız 363 değil mi? İşte bunun %32,5'u kadar daha fazla hasar veriyor mesela bu silah. Yani bu şekilde düşünürseniz hani hasarını 450 gibi düşünün bunun. Yani yükseltiş olarak söylüyorum. Hani az değil. Azımsanmıyor. O şekilde. Aynı şekilde bunda da hasarınızı yükseltir. Burada da hasar yükselir ama ben bunu fazla yapmanızı tavsiye etmiyorum ama set cilasını almak için bunu isteyen yapabilir. Ben onun yerine şimdi ayakkabı yapma kararı aldım mesela. Maksimum can ve zırhımı arttırmak için bacaktaki. Size tavsiyem de bunu yükseltmemeniz. Yani bir yere kadar yükseltmeyin. Bir yerden sonra isterse yani mecbur yapacak bir şey yok. Ama yani şuradaki sayı gittikçe artıyor günden güne. Bunu da söylemek istiyorum. Yani karar yine sizde. Benimki sadece bir tavsiyedir. Uyup uyumamak tamamen size kalmıştır burada. Ama dediğim gibi buna öncelik vermeyin. Bunun temel hasarını yükseltmek size hiçbir şey kazandırmaz. Biz zamanında bir hata yaptık. Hani her yerden hasar gelsin vesaire dedik. Bunun temel hasarı hepsini etkiliyor gibi böyle bir şey düşündük zamanında galiba. Bilmiyorum. Ben bunu o zaman basmışım.
Ama şu an hiçbir şekilde bunu basmanızı önermiyorum. Onun yerine gidin ayakkabıları, işte eldiveni vesaire vesaire basın. Daha çok işleri olacaktır sizin için. Dördüncü sekmeye geldiğimiz zaman burada bizi nitelik ekranı karşılıyor. Arkadaşlar burada her niteliğin kendine özgü bir görevi var. Yani kullanılmayacak nitelikleri boşuna sakın vermeyin. Bu oyunda zaten PvP'lik nitelik de bassanız hasar çıkartıyorsunuz. Yani gidip zombili mombili bir şeyler boş boşuna yapmayın. Tamamen gereksiz. Zaten oyunun neredeyse etkinliklerinin %80'i PvP üzerine kurulu. Gelin biraz niteliklerin ne olduğundan, ne işlevi olduğundan bahsedelim. Aynı niteliklerden iki tane gelme ihtimali oluyor arkadaşlar. Bir mor bir mavi olacak şekilde. Ama sadece morlarda çıkan nitelikler de var. Mesela hasar iyileştirme artışı. Arkadaşlar bunu benim göstermem sizin için daha mantıklı olacak. Mesela diyelim burada hasar iyileştirme artışımız bize %4,5 geldi.
I'm so tired. I just want to sleep.
Velev ki %4,5 geldi. Burada gördüğünüz hasar kısmının %4,5'u kadar bu artacak. Şu an karakterin eli boş olduğu için bir tık daha düşük kalıyor şu an hasar ekranımız. Ama burası işte %4,5 daha fazla olacak yani. Demek istediği bu. Vuruşunuzda etkileyecek yani. Buradan scale olacak. Buradan ölçü alacak. Şimdi arkadaşlar onu anlattığımıza göre temel hasar iyileştirme artışı dediğimiz kısım şu. Az önce size şurada da gösterdiğim cilaldaki temel hasarla buradaki temel hasar tamamen aynı şey. Burada sana %5 geldi diyelim. Şurada 363 hasar olan şey, silahın 363 hasarı varken sadece bu silaha bağlı bu sadece. Sadece bir silah için olur temel hasar. Yani oradaki hasar kısmı leveldeki hasar kısmını etkilemez. Bu silahın kendi hasarına %5 daha fazla ekler yani. %32,5 yerine işte %35,5 olur o. Demek istediğim bu yani. Gelen silah sadece işlevi vardır yani. Diğer türlü atacağınız bombaya, ona buna, carda curta etki etmez. Ama buradaki hasar iyileştirme artışı buna etki ediyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sonra gelelim hasar arkadaşlar, o gösterdiğimiz hasar ekranındaki, yani level ekranındaki hasarı yükseltiyor bu. Tamamen yükseliyor yani, sadece bu silaha bağlı değil yani. Siz bu silahı getirin. Bu silahı sadece kuşanın, elinize almasanız bile oradaki hasar kısmı yükselecektir.
Kritik vuruş, kritik vurma ihtimalinizi arttırır arkadaşlar. Bu olasılığıdır. Zırh delme arkadaşlar düşmanın zırhını yok sayar. Sizde bu ne kadar fazlaysa karşıdaki adamın 1000 zırhı vardır. Sizde de 500 zırh delme vardır. Siz ona 500 zırhı varmış gibi vurursunuz. Hasar dediğim gibi aynı şey. Burada da mavisi ayrıca gelebiliyor. Bu mavilerini anlatmayacağım. Zayıflık hasarı arkadaşlar bu tamamen PvP'lik bir niteliktir. Kafaya vurulan hasarı arttırır bu da. Sizde bu ne kadar fazlaysa o kadar iyi. Ben belki 67K hesaba sahibim. Benim hesabım 67K derece arkadaşlar. Bu arada ben birkaç şey değiştirdiğim için şu an bir tık daha düşük gözüküyor. Ben de bu %92 bandında zayıflık hasarı. Bu yüzden arkadaşlar ben kendimden yüksek seviyedeki adamları indirebiliyorum kamp savaşlarında vesaire. Gayet iyi bir vuruş sağlıyor. Özellikle ağırlıklı olarak sniper oynuyorsanız, ki ben sniper oynuyorum, bu sizde daha bile fazla olur. Yetenek kuvveti arkadaşlar belli başlı yetenekler var. Bu yetenekler daha fazla vurması için yetenek kuvvetine ihtiyaç duyar ya da cancı oynayan bir insanın yetenek kuvvetinin fazla olması onun için daha çok yarar çünkü bastığı canı arttırır. O yüzden yetenek kuvvetini cancıların özellikle oynamasını tercih ediyorum. Çünkü en çok onlar kullanıyor bunu. Yani bastığı her can buradan artıyor. Fırlatma hasarı artışı dedi arkadaşlar, el bombalarının hasarını arttırıyor. Yani fırlatılan herhangi bir şeyin hasarını arttırıyor. Kritik hasar arkadaşlar, vurduğunuz kritik ne kadarsa bir tık daha fazlasını vuruyorsunuz. Yani şimdi 100 vuruyorsanız normalde kritik vurduğunuz zaman eğer %5 geldiyse 105 vuracaksınız gibi düşünebilirsiniz. Bu ne kadar fazla o kadar fazla vurursunuz. Kritik vurduğunuz zaman. Kafa, gövde ve bacak zırh delme. Zaten adından da belli. Vurduğu bölgelere göre zırhları deliyor. Yani bunu zırh delme ile birlikte denk getirirseniz silahınıza çok güzel bir PvP silahı olur. Ben çok uğraştım. Hepsini bir anda getiremedim ama hasarla birlikte getirebilsem çok güzel olur. Ama yapacak bir şey yok. Yani bina dediği evlere karşı vurduğunuz hasar. Yani birisinin evine sızma yapıyorken o duvara vurduğunuz hasar bu arkadaşlar. O yüzden bunu çok açıklamayacağım. Zombilere karşı zaten zombiye vurduğunuz, insanlara karşı dediği normal insana vurduğunuz değil bu arkadaşlar. Bu insan şeklindeki moblara vurduğunuz hasar artışı.
Hayvanlara karşı da zaten hayvanlara vurduğunuz arkadaşlar. Nitelikte zırhlarda başlayalım arkadaşlar. Hasar azaltma dediği şu yukarıdaki hasar iyileştirme artışıyla aslında aynı muhabbet bu arkadaşlar. Bu da azaltıyor. Adamın hasarını vurduğu kadarını azaltıyor yüzde olarak. Gövde hasarı azaltma. Gövdeden yediğiniz mermilerin işte vurduğu hasarı azaltıyor. Max can normal yeşil canınızı arttırıyor arkadaşlar. Zırhlar dediği arkadaşlar kafa, göğüs ve bacak zırhının hepsini arttırıyor. Bu çok önemli. Bunu özellikle ekipmanlarınızı getirmeye çalışın. Yani bu mor olsun mavi olsun. Bunu getirmeye çalışın. Yanına da mümkünse kafa, bacak ve göğüs zırhı getirmeye çalışın onları da ekstra olarak. Olacak mı? Elbet olmayabilir. Ben de hala basıyorum nitelik vesaire gelsin belki daha iyi bir şeyler getirir yanına diye ama tabi mor kitleyip atacağımız için bazen bize dayanmıyor oradan dolayı altınımız. Max zırh artışı arkadaşlar, şu aşağıda gördüğünüz zırhı giyince size bir mavi bar gelir. O mavi barı arttırır bu. Yani işlevi vardır yine de. Kalkan oynayanlar için daha çok işlevi vardır. Tavsiye ederim, kullanabilirsiniz yani gelirse yok da demeyin ama zırh getirirseniz çok daha karlıdır sizin için. Aynı şekilde bunların mavileri de yanına gelebilir ekstradan. Kritik direnç dediği arkadaşlar şu yani kritik vurma ihtimalini azaltır düşmanın size karşı. Bir de bunun kritik hasar direnci var burada gördüğünüz gibi, bu da vurduğu kritik hasarı azaltır. Biraz hani şey geldi tabi, anlıyorum size ama bunlar aslında bu şekilde ilerliyor. Burada arkadaşlar ekstra olarak anlatmam gereken kafa, gövde ve bacak zırhı getirsek mükemmel olur demiştim zaten. Yani arkadaşlar nitelik derecesine çok bakmayın. Boş bir hesap yapacağınızda dolu bir düşük derece hesap yapın. İnanın ki daha fazla kişi alt edersiniz. Hani alt etmenizin mümkün olmayacağı sizden 8K, 10K güçlü adamları alabiliyorsunuz. Ben şahsen kendim oynadığımdan dolayı bunu size söylüyorum. Bunları bu şekilde oynayın. Emin olun daha iyi olacaktır sizin için de.
Bu dördünü geçiyorum arkadaşlar. Zaten bunu atmalık bir şey yok. Kapanmaz yara şansı azaltma diye arkadaşlar bıçakla vurduğunuz zaman yara açma şansı var. Bunu engellemeye yarıyor ama kimse bıçakla oynamıyor. O yüzden gerek yok. Bunda ekstra olarak kafa hasarı azaltma var. Geriye kalan her şey aynıdır arkadaşlar. Zayıflık hasar direnci sadece burada var. Bu da şu oluyor arkadaşlar. Kafadan yiyeceğiniz hasarı azaltır. Bu kadar net. Fazlası yok bunun da. Burada bacak hasarı azaltma ekstra olarak vardır. Zayıflık hasarı direnci burada da gelir. Zayıf bir bölge değil ama çok fazla gelen bir de şey bulunmadığı için. Burada arkadaşlar eldivende sadece geçerli olan iki adet nitelik var. Bir yetenek hasarı takviyesi. Bu şey oluyor arkadaşlar. Sizin yetenek kuvvetiniz ne kadar fazlaysa bunun işte %9 gelse %9'unu alır, daha fazla hasar verir. Yani %9 arttırır yetenek kuvvetinizi. Ama hasar olarak arttırır. Yetenek kuvveti olarak arttırmaz. Bunu bilelim. Bekleme süresi azaltma diye bu bombanın, cihazların, işte drone'un bekleme süresini azaltır. Daha erken gelirler. Onun dışında burada yetenek kuvveti gelir. Yani burada hem hasar hem savunma ağırlıklıdır arkadaşlar. Burada hepsi gelebilir. Zayıflık hasarı gelir. Zayıflık hasarı dediğim gibi sniper oynayanlar için çok önemli bir şey. Yani fırlatma hasarı artışı burada da var. Cihaz hasar takviyesi dediği yere koyduğunuz işte tarettir falan bunun hasarını arttırır. Can yenileme veriyor ama can yenilemenin bir işe yaradığını söyleyemem. Eğer yarıyor desem yalan olur. Burada kafa zırhı, gövde zırhı, bacak zırhı delme de gelir. Dediğim gibi bu tamamen sizin getirebileceğiniz şeylere bağlı. Ben bunun üzerinde hala çalışıyorum. Cancı da oynadığım için yetenek kuvvetini de silmeyi düşünmedim aslında ama yine deneyeceğim. Bir şeyler gelirse uğraşacağım. Belki daha iyi bir şey çıkar ortaya. Arkadaşlar botta benim de çok anlatacağım bir şey yok. Ben de hala botun üzerinde çalışıyorum ama bacak hasarı azaltmayla zayıflık hasarı direnci burada da var. Yani aynı şekilde bu da aynıdır. Bunda zırh hasar azaltma var. O mavi kısmın daha az gitmesini sağlıyor. Yani maksimum zırhı da arttırıyor bu arada. Yani diyelim ki 1000 zırhınız var. %8 geldi. İşte 1080 zırhınız olacak gibi düşünebilirsiniz. Yani burada da ayrıca olarak makinalı tabanca hasarı, taarruz tüfeği hasarı azaltma, pompalı, hafif makinalı tüfek, keskin nişan tüfeği hasarı azaltmaları mevcut.
Ama yani bunlar o kadar fazla olmadığı için hani hemen hemen her şeye gelmiyor bu. Belli başlı şeylere gelen şeyler. Zaten oynayan kişilerin ya çoğu ya taarruz ya AK-47 oynuyorlar ya da hafif makinalı olarak belli başlı silahları oynuyorlar. Ya onun dışında burada anlatacağım bir şey daha yok. Burası arkadaşlar sizin çip kısmınız. Kendi oynayış tarzınıza göre bir çip bulun ve bu çipleri yükseltin. Ekstra çipler alın. Ben şu an savunma için bir tane çip topluyorum. Ayrıca mor çiplere yönelin. Çünkü sarı çipler çok pahalıya denk geliyor. Alma şansımız çok çok düşük. <clears throat> Çünkü 50 adet istiyor. Bunlar 30 adet istiyor ve bunlar daha ucuz. Onlar 100K, 200K, 300K bandında altın olarak, adet olarak. Bunlar da 10K, 15K, <clears throat> hani o civar bandında. En pahalısı 32K, o da korkusuz öncü. Bunu almak zorunda değilsiniz. Seviye 1'i seviye 2'si arasında derece farkı vardır ve verdiği nitelik farkı vardır. Bunlar da size nitelik verir. Gördüğünüz gibi mesela yetenek kuvvetimi 137 arttırmış. Seviye 3'e çıkartırsam 196 yetenek kuvvetim olacak. Derecem de artacak ekstra olarak. Arkadaşlar burada anlatmam gerekenler bu kadar da beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu videoların devamı için abone olun, yorum yapın, merak ettiklerinizi sorun. Ben zaten cevaplarım. Hiç çekinmeyin. Burada hep birlikteyiz. Umarım videoların devamlılığı için bana yardımcı olursunuz siz de. Eğer oyunda vesaire görüşmek isterseniz oyundaki isim Lord Estes arkadaşlar. Şu şekilde yazıyor şurada. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum. Bay bay.